İşte burada ağzına verdim Dayko'su.
S T K, Bağkur.
Özgür.
İlk karayı on dört yaşında çaktım.
Ben de evrimde çaktım. Grup yaparım.
bir, iki, üç, dört,
Kapatın çektiklerini.
Sınıfımızın mağarası ileride.
dört, beş. Hocam
İşte Dayko.
Yavrum benim.
beş, altı.
Hocam tespit size tespit.
İşte bu kaç kuruş yavrum be.
Hocam tespit size mi? Tespit.
Bu sınıfımızın en büyük marabası.
Evet.
Hocam geometri bitti mi şimdi?
Şu da Tro yanındaki.
Kameraman Tyson.
İkiden çekelim.
Herkese kaysın.
İkiden çekelim.
Yanında Street.
Bu halkamız.
Sınıfın oğlanı.
Yanındaki Oğuz.
Alo sessiz ol.
Bu maraba.
Yanında Özgür Allah'ım var.
Hocam
Yanındaki zaten tam bir mal.
Hasta bizden mi?
Özgür ayrı bir arıza.
Hocam kaç hafta sürer bu?
Arkada arkadakiler baliciler.
İkiden çekelim.
Tor torbacılar.
Analitik geometri altı saat.
Devam et, devam et. Devam et. Şurada.
Hocam el sallıyor hocam beyni değil beyni.
Bunu tanımıyorum.
Evet o.
Hoca hoca hoca
Geçelim onu.
Makarna kapı.
hoca çek.
dört saat.
Yavuz.
Hoca hoca.
At kafa.
Savaş.
Toplam on saat dersiniz var. Geometri saat ders.
Yavrum Yavuz.
Japon askeri.
Yavrum hoca.
Şöyle yapabiliriz.
Öndeki kavun, en önde kavunumuz var.
Normalde şöyle yapılabilir.
Bak sağda görüyoruz.
Kavun karpuz.
Beyler haftada derslerden sonra ek ders yapıp önemli çektiklerden sonra
Yavrum kavun. Ağzına vereyim kavun. Karpuz götüne koyayım. Onun yanında yumurta.
Aşağıdan başlayalım, aşağıdan, aşağıdan.
Yumurta.
camları çek olabilir de bakalım.
Ne kürsü hocam.
Aşağıdan başlayalım hocam, aşağıdan.
Temel eğitim sınıfı bu kadar olur oğlum işte. Görüyorsun cansız.
Araba sınıfı.
Babama göstereceğim bunu.
Ben çok güzel gerçek aslında tamam böyle.
Bu sınıfın numune.
Çek, çek.
Deneme sınıfı. Arkada tinerciler işte.
Çekme, çekme.
Ya gerçekten hocam Murat o çekiyor mu lan çekiyor hocam?
Çekmeyin. Yayına sızmasın.
Çekiyor.
Toplam on saat, on saatte ne yapar?
Yayına sızmasın.
Haftada bir.
İşte yumurta konusu.
beş hafta, beş hafta hocam.
Yumurta geliyor.